Arkadaşlar yaklaşık 10 ay oldu makineyi alalı. Kendimle garantici bir insan olduğum için uzun bir müddet denemeden şu makine iyidir veya kötüdür deme yorumunda bulunmak istemedim. Özellikle silajla beraber denemek istedim ki makine ne kadar kitleme veya duraklama yapıyor yapmıyor bunu öğrenmek için. Aldığım makine Titan'ın EcoPlus 1.5 metreküp ev elektriği 220 voltla çalışanı. Şu anda memnunum, çok memnunum arkadaşlar. Ve günlük besideki yaptığım karımlarla alakalı kendim bizzat çalışıp göstermek istedim. Sırayla yulaf balyamı 5 dakika kadar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine saman balyamı atıyorum. Yemlerimi, şeylerimi karıştırdıktan sonra silajımı karıştırmıyorum. Silajımı öğünde vereceğim de karıştırıyorum. Yani önümüzdeki öğünü hazırlıyorum. Öyle karıştırıyorum. Buyurun hep beraber bakalım. Bir de şu arada yem karma makinesi, dikey yem karma makinesi alacak arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. İlk önce verdiğiniz ot balyası olsun, saman balyası olsun, bunlar ne kadar yoğun kıvamda ıslak veya nemli olursa makineyi o kadar zorluyor arkadaşlar. Yani bu makinayla, markayla alakalı bir durum değil. Tamamen şeyle alakalı bir durum. Kardığınız yemle alakalı bir durum. Çünkü makine kuru olduğu zaman daha rahat çeviriyor. Tıkanma olayı da kolay kolay olmuyor. Ben tutmuyorum. Hele makineniz açık havadaysa, biraz daha havadar bir yerdeyse kesinlikle su tutmayın derim. Hem bu şekilde ürünün parçalanması, istenilen kıvama gelmesi daha çabuk oluyor. Nemli olduğu zaman ayrışması, şu partikül büyüklüğünün istenilen ayarga gelmesi biraz daha geç oluyor arkadaşlar. Onu bildirmek isterim. Bakalım. Yemimizi karacağız şimdi. Arkadaşlar ilk önce yulaf balyamı atmamın sebebi yulaf balyasının sapı saman balyasına göre biraz daha büyük. Yem karmada karımın bittiğim zaman ikisinin de partikül büyüklüğünün aynı olmasını istiyorum. O yüzden şimdi samanımı attım. Bir 10 dakikaya kadar hazır olur inşallah.
Bakın size anlatmak istediğim bu. Saman balyanız ne kadar kuru olursa, nemli olmazsa karışım çok çabuk oluyor arkadaşlar. Artı partikül büyüklüğünün küçülmesi ve makinenizde hiç zorlanmıyor. Sıkıntı yaşamazsınız. <clears throat> Arkadaşlar kuru saman balyesi, yulaf ve yemimi karıştırdım. Karışımın son hali bu. Size göstermek istediğim de buydu. Ne kadar kuru olursa parçalanma ve makinenin karıştırması o kadar kolay oluyor arkadaşlar. Onun bilginiz olsun. Makinemi durdurup silajını üzerine kattım mı işlem tamam Allah'ın izniyle. Karışımın son hali bu. Gayet homojen. Tam da istediğimiz gibi.
Arkadaşlar makineyi güvenle kullanabilirsiniz. Antalya Porteli Kırkpınar Köyü'nden sabahın bu saatinde kalkan bütün çiftçi, emekçi, hayvancı kardeşlerime selam olsun diyorum. İyi günler.